Hepinize merhabalar arkadaşlar. İlk videomuza hoş geldiniz. Ben Serhat.
Ben Ahmet.
Ben Buğra.
Bugün size iki tane kart numarası göstereceğiz. İlk numaramızla başlıyoruz. Öncelikle seyirciye bir tane kart seçiyoruz. Şimdi kartını kameraya göster. Şimdi ben kartı buraya koyuyorum. Desteği de kapatıyorum. Şimdi desteği karıştırıyoruz. Şimdi ben desteği açtığımda senin seçtiğin kart ters çevrili olacak. Seçtiğin kart bu muydu?
Hayır.
Tamam, ben şimdi bu beş olduğu için bundan beş ileri gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Seçtiğin kart bu muydu?
Evet.
Bu dört kartta aslar oluyor. Şimdi, evet arkadaşlar, şimdi bu numaranın nasıl yapıldığını gösteriyorum. Öncelikle desteğin altına beşe kapalı şekilde koyuyoruz. Asları da açık şekilde koyuyoruz. Şimdi desteği ters çeviriyoruz. Bir tane kart seçiyoruz rastgele. Seç bir tane. Şimdi kart bu. Bunu ben buraya koyuyorum çünkü asların altına gelmesi lazım. Kapatıyorum böyle. Şimdi desteği karıştırıyoruz. Karıştırırken de alttan ya da üstten alıyoruz. Ortadan almıyoruz. Şimdi desteği açıyoruz. Seçtiğin kart bu muydu?
Hayır.
Biz şimdi bunun bir işaret olduğunu söylüyoruz. beş ileri gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Seçtiğin kart bu muydu?
Evet.
Bu geriye kalan dört kartta aslar oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci numaraya geçiyoruz. Öncelikle seyirciden destenin dörtte birini almasını istiyoruz.
Aldım.
Şimdi ben arkamı döneceğim. Seyirci desteği sayacak.
Saydım.
Şimdi o deste sende kalacak. Ben de buraya birkaç tane kart çıkartacağım. Şimdi senin elinde kaç tane kart varsa buradan başlayarak say. Gözünün ama elinde değil.
Saydım.
Burada mı bitti?
Evet.
Şimdi bu birinci aşamaydı. İkinci aşama olarak da tüm kartlar mavi. Sadece bu kart kırmızı oluyor. Üçüncü aşama olarak da sen desteği kesmiştin. Bakalım nereden kesmişsin.
İkisi de aynı oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi numaranın nasıl yapıldığına geçiyoruz. Öncelikle iki farklı desteden aynı kartı bulmamız lazım. Ben buldum. Biri mavi, biri kırmızı oluyor. Desteyle aynı renk olanı en üste koyuyoruz. Sonra da yirmi tane kart sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sonra da bu kırmızı kartı koyuyoruz. Üstten yirmi birinci kart bu oluyor. Sonra seyirciden destenin dörtte birini almasını istiyoruz.
Aldım.
Şimdi saymasını istiyoruz.
Saydım.
Şimdi biz buraya kart çıkartırken de öncelikle böyle tutuyoruz. Çünkü kırmızının gözükmemesi lazım. bir, iki, yirmi tane çıkartacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane kart çıkarttıktan sonra seyircinin elinde kaç tane kart varsa saymasını istiyoruz ama buradan.
Saydım.
E, saydığında her türlü buraya gelecek. Burada mı bitti?
Evet.
Zaten sonra tüm kartlar mavi, sadece bu kırmızı oluyor. Sonra da zaten en üstteydi. Ee, en alttaki kart oluyor saydığında. Evet arkadaşlar, numara bu kadardı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.